Dünyanın her neresinden bizi izliyorsanız hepinize selam.
Dünyanın her neresinden bizi izliyorsanız hepinize selam.
Ne oldu?
%50 değil mi?
<laughs> Ne %50'si? Ne kazanıyorum da %50?
<laughs> %50, %50 değil mi?
Gören de milyarlar kazanıyor mu? %50'sini istiyor zannedecek ya. Evet arkadaşlar, bugün oturduk. Dediniz ki Gizem nasıl tanıştığını anlat. Çok merak ediyoruz Servet'le dediniz. Tanışma süreci, işte nişanlılık, nasıl evlenmeye karar verdiniz falan. Onları anlat dediniz.
Görüyor mu oradan?
<laughs> Pardon. Biz de düşündük bu akıllı bıdıkla nasıl tanıştığımızı anlatalım dedik. Geçtik kamera karşısına. Dedim ki Servet bir çalışalım.
Bana diyor ki böyle kağıda kalem getirmiş, bu sırayla anlatalım diyor. Dedim ne yapacaksın kızım, dikine dedim ya.
Tamam anlat dikine. Ben çalışalım dedim. Yok dedi.
Tamam anlatıyorum. En baştan anlatıyorum.
Anlat.
Şimdi benim Sercan diye bir arkadaşım var. Sonra bir baktım Gizem'den mesaj gelmiş. Arkadaşlık isteği. Reddediyorum. Arkadaşlık isteği.
Aşkım doğrucu anlatsana.
Biri ortak arkadaş Sercan.
Aşkım saçmalama.
Sabah ekliyor reddediyorum. Akşam ekliyor reddediyorum.
Sen keserim buraları. Doğruca anlat.
Facebook'tan ekliyor reddediyorum. Ya yeter kızım dedim ya. Yeter dedim ya. En son yazdım. Ne istiyorsun ya sen benden dedim.
Sen düzgün anlat.
Dedi ki <laughs> bunun tam zıttı oldu. Şimdi benim Sercan diye bir arkadaşım var. Dershaneden ortak bir arkadaş işte. Bu hanımefendiyle ortak hikaye atıyorlar. İşte ortak arkadaşımız. Hikayeye bir baktım. Ben şok böyle. Kaldım böyle hikaye. 3 kere, 5 kere, 10 kere, 25 kere falan izledim. Sonra ekledim Gizem'i. Reddetti. Ekledim. Reddetti. Instagram'dan çıktım. Facebook'tan ekledim. Buldum. Reddetti. Numarasını istedim Sercan'dan. Vermedi. En son ben de dayanamadım. Mesaj attım. Mesajım neydi? Selam bile yok. Ben seninle evleneceğim.
<laughs> Gerçekten.
Ama delikanlı çocuğum dedim yaptım.
<laughs> Gerçekten ilk mesajı böyleydi.
Dedim yaptım.
Seninle evleneceğim ben dedi. Ben ona dedim ki hayırdır ya sen kimsin? Sen kimsin dedim.
Hayır, hayır. Nasıl ya yani yazdı. Bu ne cüret yazdı falan. Nasıl böyle sert sert kadırgalı.
Şey yapıyorum. Sen kendine bir baktın mı ya diyorum. Sen kimsin ben seninle evleneceğim be falan diyor. Böyle internetten tanışıp ben biriyle evleneceğim. Ben Gizem Türkgenci falan yapıyorum böyle. Gerçekten hep kınamışımdır. Yani buradan vardır illa ki biz de öyle olduğumuz için aranıza katıldık. İnternetten tanışıp işte evlenen, internetten tanışıp sevgili olan falan.
Tabii hatta sohbet ederken bile araya giriyordu yani bunlar.
Nefret ederim. Gerçekten internetten tanışıp da böyle hani bir kere buluşmaya bile nasıl gidiyorlar inanamıyorum hatta derken.
Ben dayanamayacağım.
Ne yapıyorsun? Ya buraları niye kesmekle uğraşayım?
Ama çok güzel yapmış.
Afiyet olsun. Sonra dur nerede kaldık ya? Bölme bir ya. Zaten nasıl anlatacağım bilmiyorum, heyecanlıyım.
İnternetten tanışanlardan nefret ediyordun o konudaydı.
Ondan sonra işte buluşmak için Servet yalvarıyor bana falan filan böyle. İşte sürekli böyle resim atıyor. Kim ben mi yalvaracağım?
Yalvarma değil de teklif diyelim yani. Yalvarıyor ne yani?
Teklif.
Ama 1 değil, 3 değil, 5 değil, 10 değil teklif. Tabii birazcık yalvarmaya da kaçıyor.
Ben de çalışıyorum. Böyle işte bana şey yazmış. Ben soğuk kahve içiyordum. Demiş ki ben de çok severim. Ben de cevap vermedim o mesajına. Aradan 3-4 hafta geçti işte. Servet Niğde'de okuyordu. Ankara'ya gelmiş. Böyle işte story atmış. Ben de şey dedim. Müsaitsen akşam kahve içelim mi yazdım. Hayatımda ilk defa
Ben böyle yanımda kim vardı hatırlamıyorum. Hatta asansörde atmıştım o resmi.
Ablam mı vardı? Telefon düştü gibi oldu, aldım. Bir daha açtım, mesajı kapattım, bir daha açtım. Yok ya dedim, Gizem bana yazmamıştır ya dedim. Bir daha açtım, bir daha baktım. En son tabii ki reddettim. Beni reddedenle ne işim olur dedim ya. En başta o kadar ekledik, kabul etmedim. Şimdi hayırdır dedim diyecektim. Tabii ki hemen kabul ettim.
Sonra dedim ki ben de akşam işte salı günü akşam 6'da işte buluşalım dedim. Sonra gittik bir yere buluşmak için. Ondan sonra ama ben o kadar böyle bakımsız, makyaj bile yapmamıştım yani düşünün böyle saçım başım dağınık böyle kabarmış, işten çıkmışım, çok yorgunum. Üstüm başım <laughs> 94 kiloyum. <laughs> Ayıp. 94 kiloyum. O zaman tabii ki. Ondan sonra böyle
Ama dediği kadar var. Dünyanın en güzel şişmanıydı.
ya, teşekkür ederim. Sonra evet ben hep diyorum ya ben dünyanın en güzel şişmanıydım falan diyordum. Sonra işte şey yaptım. Gittim böyle yürüyorum. Bir baktım Servet böyle yaptım. Ay dedim o çocuk bu çocuk muymuş ya dedim. Hemen böyle saçları falan düzelttim.
Bu çocuk, bu çocuk.
Şöyle yolda yürüyorum bir yandan Servet'e doğru, bir yandan saçımı başımı düzeltiyorum falan. Sonra ne haber falan dedim işte.
Ben de uzaktan bakıyorum. Ne yaptı ya dedim, saçını baş.
Sen beni ilk buluşmada niye öptün yanağımdan? Hiç hoşlanmam öyle şeylerden.
Şöyle yaptım. Yaptım.
<laughs>
Kaç gündür o anı bekliyoruz.
Aynen.
2 ay Niğde'ye gidip gelmişim. Her hafta sonu Ankara'ya gelmişim ya denk gelirse falan diye. Allah Allah.
Sonra işte buluştuk. Sonra işte soğuk kahve içtik tabii ki. Ondan sonra tavla oynadık. Servet beni yendi.
Niye? Çünkü çok benden almıyor ki gözünü. Zarı böyle atıyor ya. Zara bakmıyor ne geldiğini. Ondan sonra bakıyor. Öyle oynarsan Mars olursun.
Sonra şu gözün şu camı çok parlıyor.
Parlasın.
Biraz aşağı düşersen belki parlamaz. Şöyle kaldırırken. Ha. Bu biraz daha iyi. Sen hep böyle kal, tamam mı?
Tamam.
Video boyunca. Çok yüksek oldu.
Tamam.
İndir indirken. Tam parlasın neyse. Buraları kesersin. Sonra dedi ki tekrardan ne zaman buluşacağız? Ben ne bileyim ya falan dedim hani böyle. O da işte dedik mesela salı buluştuysak perşembe bir daha buluşalım mı dedi. İyi, tamam dedim. İşte perşembe bir yere yemeğe gittik. Yemek yedik falan.
Tabii bu sürede benim üniversitem akıyor. Ben devamsızlık falan had safhada.
Bu arada yemek yemeye gidiyoruz. Sözleşiyoruz. Beyefendi yemeğe tok geliyor. Hatırladın değil mi?
Tok demeyelim ya.
Utanmış yemek yemeye ilk günden.
Ya annemi mi kıraydım ya? Yemek yapmış. Ne diyeyim? Yemem mi anneciğim diyeyim.
Ben de buluşacaksın.
Ama Niğdelerden gelmişim. Ana yemeğine hasret.
Neyse arkadaşlar ben yemek yedim, o bana baktı falan.
Canım anam.
Neyse. Sonra işte yemek yedik. En son böyle arabaya doğru yürüyoruz. İlk buluşmada şey diyor, ben seni eve bırakacağım arabayla diyor. Saat olmuş 10. Dedim ki hayatta sen arabana binmem. Sen kimsin sen arabana bineceğim ben falan diyorum böyle.
Ben dedim o zaman sen otobüse bin, ben otobüsü takip edeyim. Ne olur ne olmaz dedim. Saat 10-10.30.
Hayır otobüse sen de ben de bineyim diyorsun.
Ha, ben de bineyim geleyim dedim.
Ha ben de otobüs bekliyoruz. 10'du saat, 10.30 oldu, otobüs bekliyoruz. Otobüs yok. Dedim ki tamam taksiye bineyim. İyi dedi. Ben de dedi taksiyle seni eve bırakırım. Geri taksiye dönüp arabaya gelirim dedi. Ben de yazık parası gitmesin öğrenci çocuk dedim. İyi hadi eve bırak arabayla dedim. Ondan sonra böyle kaldırımdan geçeceğiz. Ben de Aynen 94 kiloyum ha. Ama gerçekten zor yürüyorum, zor hareket ediyorum falan böyle. İşte karşıya geçeceğim. İnanılmaz böyle büyük bir taş var. Servet bıraktı beni gidiyor. Ben de Servet'e hayır bayağı bayağı büyük yani.
Tümsek ya. Taş dedi tümsek yani. Onun üstüne çıkıp karşıya geçeceksin yani.
Ben de Servet'e öküz müsün İnsan bir tutar elimden dedim. O da bana dedi ki öküz sensin.
Ama neden?
İlk buluşma arkadaşlar.
Ama neden? Neden öyle yaptım? Yanlış anlar dedim. Şimdi hani elini ver gibisinden yani yanlış anlaşılmasın dedim. Bir beyefendilik tavrımı sergilemiştim ama tabii hakaret yedim. Hakaretin cevabı da hakaret oldu.
Sonra bana sensin öküz dedi. Neyse işte biz ikinciyi buluştuk falan filan.
Ama gözleri de o nasıl sinirlendi.
Çok hırslandım.
Feminist ya.
Ondan sonra işte ikinciyi buluştuk. Arabaya doğru gidiyoruz. Dedi ki bence dedi dikkat et dedi. Neye dedim? Sen bana çok aşık oldun dedi. Yok sen bana çok aşık olacaksın dedi. Ben de dedim ki pardon dedim sen bana aşık olacak olmayasın dedim. Olmadığımı kim söyledi dedi. Sonra aynen <laughs>
Enişteniz akıyor. <laughs> Yürümenin de bu böylesi yani.
profesyonel. Profesyonel yürüyücü.
Yok aşk olsun öyle şeyler söyleme insanlar için. Bana gözlerini.
Sizin kirli defterlerini ortaya dökerdim ama neyse şimdi kocam ayıp olmasın. Belki başka bir gün. Neyse sonra işte tekrar beni eve bıraktı. Sonra Niğde'ye dönmesi gerekiyordu. İşte ben diyor Niğde'ye gitmek istemiyorum falan filan dedim. Ne demek gitmek istemiyorum? Okulum var yani. Nasıl gitmeyeceksin? Zaten bir sene de uzattı şeyi, okulunu. Ondan sonra neyse işte Niğde'ye gidiyor. Biz tabii sevgiliyiz bu arada ilk zamanlar. Böyle sürekli mesajlaşıyoruz falan.
Ama işte Niğde'ye 5 saat yolculuk, 5 saat mesajlaşıyoruz.
Ben çalışıyorum.
Dönüş 5 saat, 5 saat mesajlaşıyoruz. Gece sabah böyle 6'da 7'de Gizem uyuyor. 8'de kalkıp işe gidiyor mesela. Hiç uyumadan.
Şöyle yapıyorduk. Mesela şimdi bir günümüzü anlatıyorum. Ben sabah kalktım, 10'da işe gittim. AVM'de çalıştığım için AVM 10'da açılıyor. Akşam 7'de geldim eve. 7'de açıyoruz Skype'ı. Skype'tan görüntülü konuşuyoruz. Sabah saat 7'ye kadar ben uyuyorum. 9.30'da uyanıyorum. Hazırlanıyorum, hemen işe gidiyorum. Böyleydi yani hayatımız. Ondan sonra işte Servet, itiraf ediyorum buraları. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Az önce annen aradı, benim sinirlerimi bozdu. Kendime zor geldim. Hadi bakalım.
Neyi tabii.
Servet her hafta sonu, her hafta sonu, dur.
Yok yok öyle bir şey yok. Yok yok kapat kapat.
Her hafta sonu, dur be.
<laughs> Kapatalım kapatalım.
Her hafta sonu çıkıp Ankara'ya beni görmeye geliyordu. Bir gün görüyordu, hemen geri gidiyordu. Ama kayınvalidemlerin bunun haberi yoktu tabii ki.
Keşke planlasaymışız videoyu.
Dayanamıyordu. Dayanamıyordu. Keseceğini zannediyorsan buraları yanılıyorsun. Asla kestirmem. Ondan sonra işte her hafta beni görmeye geliyordu. Geri gidiyordu falan filan. Derken
Hatta bazen Cuma'dan geliyordum, pazartesi dönüyordum, çarşamba geliyordum, cuma dönüyordum. Bu şekilde hafta iki kere gelip gidiyordum yani.
kayınbabam hep otobüs biletine çalıştı.
Tüm bursumu şeye verdim.
<laughs> Kayınbabam otobüs biletine çalıştı yani. İşte beni görüyordu, gidiyordu. Mesela sınavı var, giriyordu, geri geliyordu falan ama kayınvalidemlerin bunun haberi yoktu ki apartman görevlimiz bizi yakaladı ya bir kere Yılmaz abi.
Şimdiye kadar. Yani.
Şimdi biz bir gün Kızılay'da geziyoruz. Servet de Niğde'de biliyor ailesi. Annesi zaten 88 defa arıyor Servet. Benim yanımdayken bile 88 defa arıyordu. Az önce videoda da aradı.
Tabii ben konuşurken Niğde'deyim.
Oraya keseceğim. Ya da kesmeyelim.
Niğde'deyim diye.
Oraya da orası kalsın.
Oraya iş buraya ekleyelim o zaman.
Hayır. O aradığı kısım. Buraya mı ekleyeceğim?
Tamam, burada sonra ekleyeceğim orayı.
Telefonu niye kapatmıyorsun Servetciğim? Kaynanam arıyor. Açma ya. Açma şimdi videonun ortasını. Buraları kesmekle mi uğraşacağım?
Açıyorum.
Aç.
Hoparlöre vermem ama.
Hoparlörü ver.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi anne, ne yapalım? Öyle gizemli falan video falan çekiyor. Sen ne yapıyorsun?
He, iyiyim ben de, ne yapayım oğlum? Evin soğuk mu sıcak mı yavrum?
Yok yok, sıcak annişko.
İyi ya annem, üşümeyin sakın.
Yok yok, üşümüyoruz, merak etme.
He, Gizem ne yapıyor?
İyi, ne yapsın işte hani öyle beraber nasıl tanıştığımızı anlatıyorduk biz de videoda.
He. He. Yemek yedin mi? Karnın aç mı?
Yedik yedik. Oo, çoktan yedik ya. Erken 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 kalktık.
Ha iyi iyi. İyi yavrum iyi. Yoksa kaldır kalkmadıysa hazırlasın ye.
<laughs> Yok yok, merak etme.
He. O yatar öyle uyuyacağım diye seni aç bırakmasın. He.
Yok yok anne, merak etme, yedik.
He.
Tamam.
İyi tamam oğlum, sesini duyayım dedim.
İyi yaptın anneciğim.
He. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Hadi.
Seni ben de oğlum yavrum.
Gizem'in de selamı var anneciğim.
İyi sen de ona söyle hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Seni
Bir şey diyordu, kapattım. Şunu uçak moduna alıyorum, özür diliyorum. Nerede kalmıştık?
Buraları kesersin bir zahmet. 88 defa arıyor. Neyse aradı işte kayınvalidem. Dedi ki Servet ne yapıyorsun oğlum dedi. İyiyim anne dedi. İşte dedi Ahmetlerle falan filan diyor. Böyle Fatihlerle ders çalışacağız falan diyor. Ha diyor Niğde'desin değil mi falan diyor. Evet anne falan diyor. Bizim apartman görevlimiz var Yılmaz abi. Buradan selam izliyorsa bizi. Demiş ki hocam demiş senin demiş oğlanı demiş bir kızda gördüm demiş. Kızılay'da geziyorlar demiş. İşte otobüse binip
Hay babamın cevabı ne peki? Şey de değil. Hani ne iş var oğlumun falan dedim. Kız nasıldı demiş.
güzel mi kız demiş. O da çok güzeldi demiş. Teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Canım kayınbabacığım da öpüyorum. Kız çok güzelmiş. İyi o zaman yapacak bir şey yok demiş kayınbabam da. İşte gelmiş kayınvalideme söylemiş. Kayınvalidem daha çok arıyor bizi. Servet diyor ki bu kadar aramaz da hani niye arıyor yani. Tabii Servet'in itiraf etmesini bekliyor. Hatta anne ölümü gör. Ankara'da mısın falan filan demişti sana o zaman. Sen de
Ben de yemin yok anne dedim, yemin ederim değilim dedim.
sonra böyle bağırdın falan hemen kapattın üzerine yemin etmemek için.
Kavgaya vurdum. O ölümü gör kısmını cevap vermemek için kavgaya vurdum. Sen bana güvenmiyor musun? Nasıl annesin sen deyip kapattım.
Kötü gelin diye linçleyecekler beni. Sonra
Canım annem.
ondan sonra işte şey yaptı. Kafamı dağıtıyorsun. Buradan anneme öpücük gönderiyorsun. Benim videomdan.
Beni o da vurdu.
Buraları da kes, buradan başla, tamam mı? Nerede kaldık?
Yılmaz abi bizi gördü, babama söyledi. Annem aradı.
İşte sonra Servet işte geliyor gidiyor falan derken çok şükür aradan bir sene, 1,5 sene geçti. Mezun olmayı başardı, mezun oldu. Hatta mezun olmadan bir hafta önce yanıma gelmişti. Arkadaşlarında kalıyordu. Biz de her gün görüşüyorduk falan filan Servet'le. Annesi onu Niğde'de zannediyordu. Bunu da söyleyeyim de bari doğurduğu anam var ya, izler inşallah buraları. Neyse işte.
İnşallah bir dahaki videomuzu görebilir kadın.
Allah korusun. O kadar da değil. Sonra Servet işsiz tabii ki, iş bulamıyoruz. Kendisi mühendis ama yok arkadaşlar, yani mühendislik okuyacaksanız sakın okumayın bence. Yok, iş yok yani. Ondan sonra ben babama söyledim. Baba ben biriyle görüşüyorum falan dedim zaten. Asla saklamam ailemden. Annem biliyor işte, annemle tanıştı. Ben onun ailesiyle tanıştım. Aynen ilk ablasıyla tanıştım, görümcem. Bekar olan görümcemle tanıştım. Daha sonra işte ailesiyle tanıştım falan. Sonra işte Ağustos'tu. Ben ailesiyle Haziran'da tanışmıştım. Ağustos'tu. Ben kuzenimin düğününden döndük geldik. İşte ikimiz dedik ki ay ne güzel işte evlendiler falan dedik. Buraya geldik kayınvalideme. Sonra Servet dedi ki anne biz de evlendirin dedi. Tabii benim daha ne bir evlenme teklifi var ortada, ne böyle evlenmekten bahsetmişiz falan. Ben aşırı rahat yaşıyorum. İşte çok iyi kazanıyorum, harcıyorum, geziyorum, tozuyorum.
Harcıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz.
Evet. Tamam neyse yani sonuçta çok rahat, inanılmaz güzel bir hayatım var. Yani evlenmeyi düşünmüyorum asla. Buraya bir geldi. Bir Ağustos'tu, hatırlamıyorum Ağustos'un kaçıydı.
Cevap da veremedi. Böyle kaldı.
Bu diyor ki anne bizi evlendirin. Bir tane Türkan teyzemiz var. Ah ah o yaktı başımızı. Ah ah. Dedi ki Semra dedi ne var dedi, evlendirelim. Bir düğün değil mi altı üstü dedi. İşte dedi Faruk.
Çocuk askere gitsin gelsin dedi. O ara şey yaparız dedi.
Ha bu kayınbabam da emekli olacak öbür yaza. Onun emeklilik parasıyla evlendiririz biz bu çocukları falan filan dediler. İyi tamam dedi kayınvalide. Servet başladı. Ne zaman istemeye gidiyoruz? Oğlum işte askere git, ne zaman gidecek? Kasım'da gidecek. Dedi ki Servet Aralık'ta o zaman hemen istemeye gidelim. Ben dedim dur Aralık olmasın hani bari Ocak, Şubat falan olsun dedi. Hani hiçbir tepki veremiyorum. Anneme ne diyeceğim? Babamın daha böyle bir şeyin haberi yok falan. Ocak'ta seni istemeye geliyoruz dediler. Ben buraya nasılsınız deyip çay içmeye gelmiştim. Ocak'ta.
19 Ocak.
Onu da ben belirledim tarihi de bari. Orada bir hakkım oldu yani. Sonra babama işi söyledim. Baba dedim ben evleniyorum dedim. O da evlenemezsin dedi. Ama ben evleniyorum yani dedim. Dedik evlenemezsin. Baba ben evleneceğim dedim. Evet evlenemezsin dedi.
Hayır babası caydırmak için araba bile teklif etti.
Sonra anneme gitti. Babam dedi ki sana 1+1 ev alayım, bir tane de araba alayım ama evlenme. Sen evlilikte yapamazsın.
Canım karım arabayı da evi de reddetti benim için.
Çok pişmanım.
<laughs>
<laughs> Babacığım dedi ki sen evlilik insanı değilsin, sen çok başına buyruksun, sen evlenemezsin, bak gel yapma dedi.
Haklıymış.
Ben de dedim ki yok baba ben evleneceğim. Ondan sonra iyi sen bilirsin ben hiçbir şey yapmam dedi babam. İyi tamam sen dedim gel bir şey yapma dedi. İşte sonra anneme gittim. Annem dedi ki asla olmaz ben evi yaptırıyorum. Ev inşaat halinde ocağa kadar yetişmez nasıl olacak? İşte Haziran Temmuz'da nişan yapın dedi. Servet diyor ki yok, ailesi diyor ki yok işte baba emekli olur olmaz düğün yapalım falan filan. Ay Allah'ım çıldıracağım artık o dönem. Sonra neyse ikna ettim ben bizimkileri. İşte babam dedi ki şart koştu. İş olmadan asla vermem dedi. Haklıydı. Arkadaşlar Allah o kadar büyükmüş ki yani. Servet
İstemiş yani ya. Daha o cümlenin aynı günü işe girdim.
hayır. Babam böyle söyledi hayır.
Tabii.
Babam böyle söyledi. Sen 2 Aralık'ta işe girdi Servet. 3 Aralık'ta babam onunla tanışmaya geldi Ankara'ya. Babam dedi ki işi olmazsa evet işi olmazsa tanışmam asla demişti.
Doğru. Babası gelmeden bir gün önce girdim işe. Evet.
Babam ne yaptı biliyor musunuz? TC'sini falan isteyip sigortasını sorgulatıyor. İşe başlamış mı başlamamış mı diye yani. Babam da Sakarya'da yaşıyor. Oradan buraya geldi.
Neler çekiyorum, kim çekiyormuş anladınız bence.
Sonra işte babamla tanıştılar falan. Babam dedi ki çok tatlı çocuk. Ailesi çok tatlı. İşte kızım sakın üzme falan. Baba dedim senin onlara bunu söylemen lazım. Üzmeyin kızımı falan demen lazım dedim.
Peki babasıyla tanışmamızda ne yaptı? Babasıyla geldiler. Amcası Yasin abi çok severim.
Aa o çok başkaydı.
Beraber böyle bir kafede.
Dur dur. Biz bir gün dükkanda oturuyoruz. Tamam babam ilk o zaman görmüştü.
En başından mı? Onda mı anlatacağım?
Evet bak biz benim o şeyde ben Atasuna çalışıyordum.
Tamam.
İşte orada oturuyoruz. Ben reçeteleri yazıyorum. Servet de karşımda oturuyor. Böyle iki tane anlat hadi.
Dur bundan sonrası ben anlatacağım. Şöyle uzaktan iki tane genç geliyor. Yani gençler yani. Ben onun babasıyla amcası olduğunu düşünemezsiniz. Yani ikisi de genç. Şöyle bakıyorum ya amcası hele böyle bakıyor Gizem'e nokta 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 gülüyor böyle. Ben de dikildim böyle hayırdır gibisinden bakıyorum böyle suratına. Hani sen kime bakıyorsun gibisinden. Yaklaşıyor gitgide. Baka güle güle yaklaşıyor. Dedim ki bu iş böyle olmaz. Gize'ye döndüm. Gize de olan reçete yazıyor böyle oturmuş deftere. Hayatım dedim. Ne zaman çıkıyoruz dedim. Aşkım ne yapsak çıkışta falan dedim. Demez olaydım.
Ben de şöyle yaptım aynen gösteriyorum. İşte yazarken kafamı böyle bir kaldırdım. Dur böyle yaptım. Baba dedim böyle. Servet böyle yığıldı koltuğa.
Ben ayaktaydım, oturdum. Hani ben çünkü o ikisinden birisine kafa atacağım falan diye düşünüyordum.
Böyle yığıldı. Ben böyle kaldım.
Ben böyle oldum.
Baba dedim ne işiniz var burada falan yaptı. Sonra baba dedim aa Servet. <laughs> Böyle kaldık. Servet de hiç kolunu bile kımıldatmıyor şöyle merhaba demek için.
Sonra ne oldu? Gizem'in çıkmasına işte yarım saat falan var. Babası dedi ki gel aslanım seninle biz bir gezelim. Kan ter boşalıyor. Elim ayağım ter. Bacaklarım geri geri gidiyor. Gitme dedim Servet, bu adam sana dipçikle vurur. Kesin dedim yani. Ya ayağına sıkacak dedim ya dipçikle vuracak. Neyse kol kola geldik. Gayet güzel konuştuk konuştuk. Efendi efendi. Çok şaşkındım zaten. Yani babamdan böyle bir kibarlık değil de böyle ağzının ortasına vurur diye düşünmüştüm.
Herkes senin gibi öküz mü?
Doğru.
Canım babam.
Evet, çok tatlı tatlı konuştuk. Sonra bir Gizem işten çıktı. İşte kafenin kapatmasına da bir saat vardı. Bir kafeye oturalım dedik. Hemen alışveriş merkezinin içinde. Gizem ne yaptı? 4 kişi oturuyoruz.
Yedik içtik tatlı matlı çay may.
Yedik içtik, yedik içtik değil daha iyi. Ben dedim ki çay içer miyiz dedim. İçeriz dediler. O zaman 4 tane çay alayım gelin dedim. Gizem ne yaptı? Allah aşkına benim kartımla öde dedi.
Sen niye aldın o kartı? Almadan bende var deseydin.
Şok oldum, rezil oldum insanların içinde.
<laughs>
Babasının yanında bana yaptığı harekete bak ya.
Babam da diyor ki kızım diyor biz ödeseydik diyor. Çocuğun diyor parası yok besbelli falan. Yok baba var dedim. Ben işte benim kartımı alsın dedim. Sonra çıktık biz. Ben normalde Servet'le birlikte gideceğim. Babam da işte babaannemlere gidecek. Babam dedi ki yok arabasına binemezsin ben seni bırakırım dedi. Aldı beni götürdü işte anneme.
Babası bir de demiş ki canım canım kurban babam Erdal baba. Bu çocuk tıfıl ya demiş. 1.20 1.30 falan demiş ki ben daha uzunum.
Servet 1.90 babam 1.80. Bir de babam şey dedi. Kızım dedi bu çocuk neyle gidecek dedi. Taksi parası falan verseydik biz bu çocuğa dedi. Bu çocuğun parası. <laughs>
Senin yüzünden çay ısmarlarsan
Bu çocuğun parası var mıydı dedi. Ben de var var baba dedim merak etme sen dedim. Ondan sonra işte böyle bir hikayeydi. Sonra evlenmeye karar verdik. Bence o süreci daha sonra anlatalım.
eğer anlatmamızı istiyorsanız, beğendiyseniz, sıkılmadıysanız ki onlar daha olaylı, vukuatlı, kavgalı, dövüşlü, <laughs> çatal bıçak için kafamda tenceremi kırılmadı.
Evet, beğendiyseniz, sıkılmadıysanız. Ya abartma, abartma.
Ne abartma.
Öyle bir şey yok. Kapat hemen vedalaş.
Nasıl abartma ya?
<laughs> Vedalaş.
Dünyanın her neresinden bizi izliyorsanız hepinize güle güle.
<laughs> Eğer beğendiyseniz, anlatmamızı istiyorsanız devamını aşağıya yorum yazın. Beğenin. Bana Instagram adresini şuraya, şu kısma koymaya çalışayım. Eğer koyabilirsem oradan mesaj atabilirsiniz. Gizo devamını anlat merak ettik diyebilirsiniz.
Bir de özellikle bu diğer videolarımda benle olmasını söylerseniz %50 anlarsınız.
Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Umarım buraya kadar izlemişsinizdir sıkılmadan. Hepinizi çok seviyorum. Hiç eksilmeden çoğalmak dileğiyle. Hoşçakalın.